Adıyaman'da gerçekleşen GAP Gazeteciler Birliği'nin ödül törenine katıldıktan sonra Şanlıurfa ilimize geldik. Sağ olsunlar Sayın Valimiz bizi kabul buyurdular. Onun nazik davetine icabet ederek şu anda Şanlıurfa'dayız ve Sayın Valimizin davetine icabet etmiş bulunuyoruz. Sayın Valim, öncelikle teşekkür ediyoruz. Buradaki heyetimizi kabul ettiniz. Aramızda yine çok değerli konuklarımız var. Romanya Türkiye Sanayi ve Ticaret Odası Başkanı Sayın Tamer Atalay, Azerbaycan Borçalı Türkleri Cemiyeti Başkanı Doktor Zelimhan Mehmetli, Romanya Türkiye Sanayi ve Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyeleri, gazeteci meslektaşım Şükrü Gökkaya ve çok değerli dostlarımız var burada. Sayın Valim, biz iki gündür hem Urfa'da hem de Adıyaman'da çeşitli izlenimlerde bulunduk, gezdik, dolaştık. Gördüğüm kadarıyla Şanlıurfa ilimiz özellikle son 10 yılda inanılmaz bir değişim gerçekleştirmiş. Başta konut sektörü olmak üzere yollar, binalar, her şey büyük bir değişime uğramış. Olumlu anlamda, müsbet anlamda. Şanlıurfa'nın şu anki nüfus yapısı, bu bahsettiğim değişim, dönüşüm rüzgarı, bu konularda neler söylemek istersiniz? Bir de şu anda zannediyorum sınırımızdaki bu Suriye'deki olaylardan en çok etkilenen şehrimiz Şanlıurfa. Çok sayıda burada misafir var, mülteci var, Suriyeli mülteci var. Bu konularda sizin duygularınızı, düşüncelerinizi sormak istiyorum.
Hoş geldiniz Şanlıurfa'ya ilk önce. Mutlu bir günde geldiniz. 11 Nisan Şanlıurfa'nın Kurtuluş Yıl Dönümü. Bundan 95 yıl önce 1920 yılında Şanlıurfa düzenli ordular, Türk orduları gelmeden kendi gücüyle, halkın buradaki yerel aşiretlerin gücüyle Fransızları Şanlıurfa'dan kovmuştu. O gün, bugün işte onu gururla anıyoruz. Burada şehitlerimizi ve ahirete irtihal eden bütün gazilerimizi rahmetle anıyorum. Ayrıca sizleri tebrik ediyorum bu Adıyaman'daki ödül töreninde sizler de çok güzel bir ödüle layık görüldünüz. Sağ olun. Şanlıurfa bölgenin en hareketli illerinden bir tanesi. Şu anda 510 bin Suriyeli kardeşimiz var. Onlara kucak açmış vaziyette devletimiz ve milletimiz. Ve hiçbir nahoş hadise veya toplumsal hadise olmuyor. Elbette yük ama insanlar şunu biliyor, bu bir imtihan. O insanlar hiçbir keyfi nedenle buraya göçmediler. Büyük bir arbededen sonra hayat kaygısıyla vatanlarını terk ettiler. Şanlıurfa bütün bu yüklere ve zorluklara rağmen bölgede en çok, en hızlı yükselen şehir ekonomik anlamda. Şu anda 7 tane organize sanayi kuruluyor. Bu büyük bir rakamdır. Pek çok ilde bir tanesi bile henüz bitmemiştir. 7 tane organize sanayi. Konut alanında sizler de müşahede ettiğiniz şehrin her tarafında yeni binalar, yeni yapılar yükselmekte. Turizm Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden bir tanesidir. Tarih, doğa hepsi bir arada. Türkiye'de çok az yerde bulunan bütün nitelikleri kendisinde toplamıştır. İnsanlık tarihinin ilk yapıtı burada Göbekli Tepe'de. Bundan 12.000 sene önce yapılmış bir eserdir. Şöyle ifade edeyim, kıyas olsun diye. Sadece Mısır'daki piramitler 6.000 sene önce yapılmış. Yani Mısır piramitlerinden 6.000 sene önce yapılmış bir yapıdan, binadan söz ediyoruz. Hiçbir madenin kullanılmadığı, sadece taşın taşla yontularak yapıldığı bir eser. Onun için dünyada çok bilinen bir yerdir. İslam dünyasında da çok bilinen bir yerdir. Peygamberlerin atası Hazreti İbrahim'in doğduğu, büyüdüğü ve Nemrut'la o büyük mücadelesini verdiği yer burasıdır. Balıklı Göl ve etrafıdır. Onun dışında en 6-7 peygamberin mezarı buradadır. Eyüp Aleyhisselam'ın mezarı. Büyük peygamberlerden. Doğa olarak da muhteşem bir doğası vardır. Örneğin Halfeti, Bozova, Gölet, Baraj ve Ceylanpınar. Pek çok markası vardır. Türkiye'nin yetişen bütün Arap atlarının %65'i Şanlıurfa'da yetişir. Dünyada en çok güvercinin beslendiği şehir burasıdır. Türkiye'de değil. Her evde aşağı yukarı 20-30 tane güvercin. Güvercin şehridir burası. Karagül buranın yine markalarından birisidir biliyorsunuz. Dünyada tek Halfeti'de yetişmektedir. Böyle zengin, neşeli, içerikli, derin bir şehirdir Şanlıurfa. İstikbali de çok parlaktır. Özellikle çevremizdeki bu kargaşa sona erirse çevremizdeki ülkelere ekonomik olarak hitap edilecek merkez burasıdır, Şanlıurfa'sıdır. Onun için bu hareketliliğinin nedeni de odur. Sadece bugünün canlılığı değil, yarını inşa etmenin heyecanı ve dinamiğidir bu.